Her yıl dünya çapında milyonlarca insan biriktirdiği paralarla geleceğini güvence altına almaya çalışıyor. Ama bir şey fark ettiniz mi? Bu kişilerin yüzde doksan dokuzu asla gerçek finansal özgürlüğe ulaşamıyor. Peki ya geriye kalan yüzde bir? Onlar bilmediğiniz bir sırrı keşfettiler. Birikim yapmanın aslında zenginlik yaratmak için en tehlikeli yol olduğunu biliyorlar. Şimdi soruyorum, siz de hala aynı yolu mu izliyorsunuz? Çünkü size söyleyeceğim şey bugüne kadar duyduğunuz her şeyi alt üst edecek. Para biriktirerek hiçbir yere varamazsınız. Klasik tavsiye şudur. Gelirini artır, harcamalarını kısmaya çalış, sonra birikim yap. Bunun çok mantıklı bir yaklaşım gibi göründüğünü biliyorum. Ama gerçek şu ki yalnızca para biriktirerek finansal özgürlüğe ulaşmak neredeyse imkansız. Şimdi bunun neden böyle olduğunu anlamanızı sağlayacağım. iki bin yirmi üç yılında dünya çapında insanlar yaklaşık bir buçuk trilyon dolar birikim yaptı. Ancak bu kadar büyük bir tutar birikmesine rağmen sadece yüzde birlik bir dilim gerçekten finansal özgürlüğe kavuştu. Geriye kalan yüzde doksan dokuzluk kesim ise hala eski alışkanlıklarla, yani birikim yapma alışkanlığıyla varlıklarını yönetmeye devam ediyor. Biriktirdiğiniz para zamanla değer kaybeder. Enflasyon devreye girdiğinde o biriktirdiğiniz paranın alım gücü hızla düşer. Bunu anlamanızı sağlayacak çok basit bir örnek vereyim. Eğer on bin Türk liranız varsa ve bankada yüzde iki faizle tutuyorsanız bir yıl sonra on bin iki yüz Türk liranız olur. Ancak aynı yıl içinde enflasyon yüzde beş arttıysa bu on bin iki yüz Türk lirasının alım gücü aslında dokuz bin yedi yüz Türk lirasına düşer. Yani bankadaki paranız size sadece yüzde ikilik bir kazanç sağlarken enflasyon sizi yüzde beş kayba uğratıyor. Gerçek kazanç aslında negatif olur. Birikim yapmanın sizi zenginleştirmediğini ve uzun vadede parayı saklamanın aslında zarar ettirdiğini anlamalısınız. Ama işte burada devreye giren şey parayı doğru bir şekilde kullanmak. Para bir araçtır. Eğer doğru yatırım araçlarına yönlendirilirse büyür, değer kazanır ve sizi gerçekten zenginleştirir. Banka faizlerinden çok daha yüksek getiri sağlayabilecek yatırım alanları var. Borsa, gayrimenkul, dijital varlıklar. Bu araçlar sadece paranızı korumakla kalmaz, aynı zamanda enflasyona karşı sizi korur ve size gerçek kazanç sağlar.
Warren Buffett'ın dediği gibi, parayı yatırımlarla çalıştırırsanız büyümesini sağlarsınız. Bankada tutulan paranın üzerinde kazanç sağlamak çok zor. Ancak doğru yatırım araçları ile bu durumu tersine çevirebilirsiniz. Bir ev, bir iş yeri ya da hisse senetleri gibi yatırımlar zamanla büyüyen değerler yaratır. Bu, başlangıçta küçük olan birikiminizi çok daha büyük bir servete dönüştürebilir. Gayrimenkul özellikle düşük faizli krediler ve doğru lokasyonlarda yapılan yatırımlar ile çok yüksek kazançlar sağlamak mümkündür. Örneğin bir mülk aldığınızda değerinin zamanla artması beklenir ve kiraya vererek düzenli bir gelir elde edebilirsiniz. Bunu çok basit bir örnekle açıklayalım. Diyelim ki beş yıl önce üç yüz bin Türk liralık bir daire aldınız. O dairenin değeri beş yıl sonra dört yüz elli bin Türk lirasına çıkarsa bu yüzde ellilik bir kazanç demektir. Ayrıca kira gelirinizle de yıllık bir getiri sağlamış olursunuz. Zaman içinde bu tür yatırımlar sizi finansal özgürlüğe doğru götürür. Ancak gayrimenkul sadece bir seçenek. Dijital varlıklar da son yıllarda önemli bir yatırım alanı haline geldi. Kripto para birimlerine yapılan yatırımlar, doğru zamanda yapılan hamlelerle büyük kazançlar sağlayabilir. Tabii ki kripto paralar çok dalgalı piyasalardır ve bu nedenle riskleri vardır. Ancak doğru stratejilerle riski azaltmak ve kazanç sağlamak mümkündür. Bitcoin, Ethereum gibi dijital paralar son yıllarda büyük yükselişler gösterdi ve gelecekte daha da yaygınlaşacakları öngörülüyor. Borsa ise hisse senetleri ve yatırım fonları aracılığıyla parayı büyütmenin bir diğer güçlü yoludur. Borsada işlem yaparak hem değer artışından faydalanabilir hem de yıllık temettü ödemeleri alarak düzenli gelir elde edebilirsiniz. Hisse senetleri şirketlerin büyümesiyle paralel olarak değer kazanır ve zaman içinde daha büyük kazançlar sağlar. Ancak borsa ve diğer yatırım araçlarının hepsi risk taşır. Bunun için yatırımınızı çeşitlendirmelisiniz. Sadece bir yatırım aracına yönelmek büyük kayıplara yol açabilir. Çeşitlendirme, farklı sektörlere veya varlık sınıflarına yatırım yaparak riskinizi dengelendirmenizi sağlar. Örneğin hisse senetleri, gayrimenkul ve dijital varlıkları bir arada tutarak her birinin potansiyel kazancından yararlanabilirsiniz. Tüm bunları göz önünde bulundurursak parayı doğru araçlarla çalıştırmak, büyütmek ve ona değer katmak gereklidir. Biriktirdiğiniz parayı değil, onu nasıl kullanacağınızı düşünmelisiniz. Bankada sabit bir faizle duran para hızla değer kaybederken, doğru yatırımlarla büyütülen para size gerçek kazanç sağlar. Bu sayede sadece finansal özgürlüğünüzü elde etmekle kalmaz, aynı zamanda zenginleşebilirsiniz. Unutmayın, yatırım yaparken zaman sizin en büyük müttefikinizdir demiştir Warren Buffett.